Daha bizim lazımımız var mı böyle fotoğraf çekmek? Daha siz, daha lazımımız var mı? Kapıda böyle fotoğraf çekeceğim mi diyeceğim. Trafik kazasından öldü. Beyde de bir bardak.
Tamam oldu Hayati Bey. Teşekkür ediyorum. Girdim şu an Recep Bey'e açtırdım orayı. Şu an karşımda şehit anne babasının maaş farkı şok.
Ben ne bileyim, o benim oğullarım, oğlum benim görevdeyken işte orada hayatını kaybetti. Ezine bayram işi yok şeyinde.
1977'de abim Çanakkale'de şehit oldu. Görevliydi. Hanımı bakıyordu, çocuklarım vasisiydi, iki tane çocuğu vardı. Evlendikten sonra babamlara maaşı kaldı devletimiz tarafından. Bu çarşamba günü bir kağıt geldi bize. Onda anneme 11 milyar küsür lira, 11,5 milyarın üzerinde bir borç. Babama da 9 milyar 139 milyon civarı bir borç geldiği söyleniyor. Orada kurumun hatalı oldu. Ben onu alınca zaten şaşırdım. Hatta babama söylemem dedim. Çünkü rahatsız, şeker hastası. En sonunda öğreneceğini bildiğimden tekrar söyledim. Kendisi şeker komasına girdi burada. Annem zaten felçli. Ayağında protez var. Babamın durumu ortada. %81 raporu var zaten. Ayakta hiç yürüyemiyor. Şuradan şuraya gidemiyor. Her şey, ihtiyaçların hepsini biz karşılıyoruz. Yani ödenecek bir tutar olsa biz hiç sesimizi çıkartmayız. Hiç sesimizi çıkartmazdık. Yani buradan yetkililerden biz yardım bekliyoruz.
Ay.
Biz devletimizi seviyoruz. Devletimize bir şehit değil, 10 tane şehit olsa yine veririz. Biz burada kimseyi suçlamak istemiyoruz. Sadece mağduriyetimizin ortadan kaldırılmasını. Rakam hakikaten çok büyük. Yani biz sokakta bulsak parayı götürüp sahibine verecek insanlarız. Kendim yurt dışına çıkacaktım. Arkadaşlarım vardı. Arkadaşlarımla beraber. Fakat babamları bırakıp hiçbir yere çıkamadım. 6 ay önce kendim de bel fıtığından ameliyat oldum. Sağlık durumum pek iyi değil. Yani babamların aldığı parayı Ne gönderse getirip kendilerine verdim. Onlar da zaten yaşlı insanlar.
Biz
Doktora para, ona para, buna para. Elde var ay başına, öbür ay başına sıfıra sıfır. Yani bu kadar rakamı görünce yani hakikaten şoke olduk hepimiz. Evet Recep Bey.
affedersiniz yani konuşmasını şeyde. Evde kalan 87 yaşındayım ben kendim. Evde kalan bir şeyimiz kalmamış daha ki. Zaten çocuklarımız hep bu gaye uğruna. Hepsi şehit oldu. Buna karşı mükafatımız ceza mı bizim? Onların verdiği para yani kusura bakmasınlar. Buradan Gümüşhane'ye 3 kere 5 kere gitsen gelsen Ankara'ya gitsin gelsen bitti. Burada bir hata olduysa bizim ne hata olacak bizim ne hatamız var bizim. Biz ne yaptık biz?
Tamam, nenem de gelsin tekrar.
Mustafa'yı getirmedi. Devlet beni bakacak. Ölene kadar bakacaklar beni ne? Masrafım var, kapıda araba yok. Bir şey yok. Ha bu çocuklar da avara oldu gelin hepsi. İki kişi düşüyor, dizlerimi gösterdim sana. Veliyle bizi. Uşaklarını bile bakımıyla uşağıma gidiyor. Gurbet etmedi bu uşak, bağlandı eve. Yani ben bu maaşlara da razı değilim. Biri askerde gitti, biri şeyde gitti. Trafik polisi. Araba yolladılar onu, bir şey arabaydı, neydi? Çıktı alından, benim aklım kayboldu. Ben böyle aldığım para, borca gitti aldığım para, ne kadar para vereceğim ben? Trabzon'a araba yok kızım, hep para. 100 bin lira alıyor gidiş geliş.